Bugün sizlerle finansal yönetim dersinin özetini çıkartacağız. Dilerseniz tanımla başlayalım. Finans, şirketlerin ihtiyacı olan parayı bulup doğru şekilde kullanılmasını sağlayan idari bir bilimdir. Finansal yönetim, finansal işlemleri idare eder ve işletme kazancının en üst seviyeye çıkartmaya amaçlayan bir mekanizmadır. Bu bilimin fonksiyonları arasında analiz, planlama, yatırım ve yatırımcı olmak üzere son olarak denetimden oluşur. Analiz, şirketin gelir ve gider hesaplarını, varlık ve kaynak hesaplarını inceleyip ticari hayatta nasıl bir yol izlemesi gerektiğini, bunun değerlendirmesini yapar. Planlama, şirketi oluşturan ve bu yol haritasının nasıl gerçekleştireceğinizi organize eder. Üçüncü fonksiyonumuz yatırım kararları. Şirketin varlıklarında neyi var neyi yok, kaynakları nerede, hangi hesapta, eksik veya fazla, işletme olarak nereye ne kadar yatırım yapması lazım, tüm bu soruları cevaplayarak yatırım kararlarının alınmasını sağlar. Yatırım kararları hesaplar arasında dengeli bir şekilde gerçekleştirilmelidir. Örneğin kasamızda duran yüz bin liramızı yatırım yapmak yerine bekletirsek bu paradan alternatif maliyet oluşabilir. Örneğin bu yüz bin lirayı yıllık yüzde on üç faizle bankaya yatırdığımızda elde edebileceğimiz on iki bin ila on üç bin lira arasındaki kazancı kaybederiz. Bu da alternatif maliyettir. Veya belli olmayan bir meblağ durduğunda mali denetim sırasında cezai işlemle karşı karşıya kalabiliriz. Bu yüzden hesaplarımız arasında dengeli bir şekilde kararlar vermeliyiz. Yabancı kaynaklarımızla öz kaynak arasındaki dengeye dikkat etmememiz şirketimizi olumsuz yönde etkileyebilir. Finansman kararları. Finansman bir diğer adıyla yatırımcı kararlarıdır. Şirketin ihtiyacı olan parayı nasıl karşılayacağını belirler. Fon desteği kimden, nasıl bulunur, bununla ilgili kararlar verir. Fon desteği genellikle bankalardan veya ortaklardan bulunur. Bu desteklerin bazı bedelleri vardır. Bu da bankalardan aldığınızda kredi faizleri, ortaklardan aldığınızda kar payı ödemektir. Avantajlı kısmı şudur ki faiz ödemelerinizi devlete ödeyeceğiniz vergilerden düşebilirsiniz. Bu yüzden genellikle yabancı kaynaklar daha düşük maliyetlidir. Örneğin ihtiyaç halinde aldığınız yüz bin liralık bir paranın faizinin on bin lira olduğunu düşünelim. Bunun yüzde yirmi ikilik kısmı da iki bin iki yüz lirasını verginizden düşebilirsiniz. Haliyle almış olduğunuz kredinin bedeli daha da düşmüş olur. Bu yüzden bankalar genellikle daha düşük maliyetlidir. Bununla birlikte finansmanlar yani fon sağlayıcılar şirketin kaynak hesabında kaydedilir. Yatırımcılar şirketinizi incelediğinizde bankalara olan borcu fazla ise yatırım yapmayı pek düşünmezler. Çünkü ortaklar kazanacakları bir yatırım yapmayı kazanan şirketlerle çalışmayı isterler. Bu yüzden onlara vereceğiniz kar payları kendi paralarını bankada faizden kazanç elde edeceklerinden daha yüksek olmalıdır. Basitçe örnek verirsek A Bankası benim parama yüzde on getiri faizi veriyor. Yani ben her yıl yatırdığım paranın katlanarak yüzde on üzerinden kar sağlıyorum. B şirketi bana paramı onlara verirsem yüzde on beş oranında daha çok kazanacağımı söylüyor. Bundan bahsediyorum. Elbette benim bankadan yüzde onluk bir getirim olur. Fakat ben B şirketinden daha yüksek para kazanabilirim. Bir diğer tarafı da şudur ki B şirketi battığında şirketin ilk önce borçları ödenir. Daha sonra kardan ben payımı alırım. Yatırımcı olarak da şirket sahibi olarak da buna dikkat etmemiz gerekir. Son fonksiyonumuz denetim. Bütün finansal işlemlerin takibi, kontrolü, plan ve uygulama aşamasından uyumu, denetler ve gerekirse müdahale eden fonksiyondur. Finansal yönetici. Tüm bu bahsettiğim olayların yönetimini, takibini, analizini ve değerlendirmesini yapar. Bunun yanında yatırım ve yatırımcı dengesini kuran kişidir. Şirketin lehine olan kararlarda risk alarak inisiyatif kullanabilmelidir. Analiz oranları. Bu oranların sonuçları yabancı kaynak mı, öz kaynak mı daha karlı bir seçenek olduğunu gösterir. Vergi ve faizlerden önceki karımızın toplam varlıklarına oranı yabancı kaynak maliyetimizden büyük ise yabancı kaynak karlılığı arttırır. Bu oran tam tersi küçük ise öz kaynak karlılığımızı arttırır. Eşit olması durumunda karlılık fark etmeyecektir. Ama benim şahsi görüşüm öz kaynağı tercih etmeniz halinde şirket hissedarlarınız bu durumdan memnun olacaktır. Bilançonuzda öz kaynak büyüklüğünün artması da olumlu bir bakış açısı oluşturur. Finansal kararların firma değeri ile ilişkisi firmanın kişiliğini oluşturur. Örneğin sektör seçimi, büyüklüğü, teknoloji, ayrıca sermaye yapısı, son olarak da yatırım projeleri. Tüm bunlar belli riskler ve karlılıklar barındırır. İşte bu risk ve karlılıklar firmanın büyüklüğünü yansıtır. Bir firma sadece ne karlardan ne de risklerden oluşur. Şirketin değerini arttıracak formüllerde yer alan en önemli kararlar yatırım ve yatırımcı kararlarıdır. Çünkü bir nevi şirketinizin kariyeri bu kararlar ışığında ilerler. Finansal yönetimde yatırım analizi, sermaye yönetimi, fon kaynakları, kar dağıtma, risk ve getiri analizleri karar alma sahasında oldukça önemlidir. Tüm bunlar ortak servetin artmasını etkiler. Finansal yönetime yakın disiplinler. Muhasebe, mikro makroekonomi, pazarlama ve üretim istatistiktir. Muhasebe, şirketin gelir gider tablolarına, maliye tablolarını inceleyerek değerlendirilmesi sağlar. Mikro ve makroekonomi, şirketin piyasadaki arz ve talep dengesini, ulusal ve uluslararası izleyen para ve maliye politikalarını takip ederek yorumlar. Pazarlama, şirketin piyasadaki satış ve tahminlerini öğrenerek yatırım ve bütçe ayrımı konusunda planlamalar oluşturur. Üretim ve istatistik, şirketin ürettiği ürün ve veya hizmetlerin ne durumda olduğunu veriler ile analiz edilmesini sağlar.
Ben Zorbey Arslan. Bugün sizlerle finansal yönetim dersinin temellerini özetledik. Bana sosyal medya hesaplarımdan ulaşarak öneri ve şikayetlerinizi yazabilirsiniz. Umarım bu video faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgi ve saygılarımla, sağlıkla, o anda kalın.